Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Extreme Games kanalında Gmail hesabı kurup YouTube'a girip YouTube kanalı oluşturacağız arkadaşlar. Direkt hemen başlayalım arkadaşlar. Buradan Google'a giriyorsunuz. Normal Google'a giriyorsunuz. Buradan sağ üstte Gmail'ın ve görsellerin yanında, aslında sizde bunlar olmayacak ama bunlar olmayacak. Şu an bende görüyorsunuz Gmail ve görsellerin ve şu işaretin yanında oturum açım var arkadaşlar. Hemen ona basıyorsunuz. Burada benim güncel hesaplarım var. Size bu gelmeyecek. Direkt size bu gelecek. Size direkt bu gelecek arkadaşlar. İsterseniz buradan hesap oluştur diyebilirsiniz. Yani böyle gelecek. Hesap oluştur basacaksınız arkadaşlar. Buradan adınızı böyle sada sada atabiliyorsunuz. Kabul etmedi. Zaten alınmış diyor. Kim alır bunu ya? Tamam. Şifre kuruyorsunuz. Şunu CTRL-C yapıp CTRL-V yapayım. CTRL-C, CTRL-V al işte. Bildik bir şey yapayım o zaman. 1 2 3 3 2 1 1 2 3 3 2 1. İyi. 1 2 3 3 2 1 1 2 3 3 2 1. Aynen, tamam. Gün at 80 yok lan, 87 olmaz. 6 ay at Haziran 1918 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor galiba Google hesabı açmanız için. 78 diyelim. Cinsiyetinizi seçin arkadaşlar. Ben erkek olduğum için erkek söylüyorum. Buraya telefon numaranızı yazın arkadaşlar. Mevcut e-posta adresinizi yazın. Şuraya ekstra games@hotmail.com yazıyoruz arkadaşlar. Sonra sonraki adıma diyoruz. Evet, kabul ediyorsunuz işte böyle şeyleri. Ha işte böyle geliyor arkadaşlar. Merhaba Saddas yazıyor. Şöyle S oluşturuyor arkadaşlar. S amblemini oluşturuyor.
Sonra burada okuyorsunuz, isterseniz okursunuz. İşte şurada görüyorsunuz. Bunu da Google'da, Gmail'de, Google haritalarda, YouTube'da. Bu neydi? Fotoğraflar yok, bu fotoğraflarda. Bunu Driver mı neydi, öyle bir şeydi. Google Play'de ve Chrome'da bu hesapla, yani kurduğunuz hesapla burada görünen şeyleri kullanabiliyorsunuz kolaylıkla. Direkt arkadaşlar ben burada devam et diyorsunuz zaten. Başka bir seçenek yok. İşte kuruldu ama ikinci bizim için önemli olan şey geldi. Şimdi Y yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz YouTube şeyimiz geldi. YouTube geldi arkadaşlar. Hadi girdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şey yazıyoruz. Hiçbir şey yazmıyoruz. Oturum açın diyor. Allah Allah. Tamam. Oturum aç diyelim. Zaten açılacak direkt. Evet geldi. Artık YouTube'da katıldınız diyor. Şimdi buradan YouTube şeyi var. YouTube'un amblemi var. Altında ana sayfa. Bir altında da kanalım diye bir şey var arkadaşlar. Trend videolar ve ana sayfanın arasında duruyor. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. İşte kanalınızın ismini mesela aynen şöyle bir şeyler, aynen böyle bir şeyler kanalın ismini oluşturuyorsunuz. Artık YouTube kanalınızda oluşturuyor. Artık burada ne güzel istediğiniz gibi düzenlemeler yapıyorsunuz. İşte ben ilk böyle bir kurdum. Sonra amblemimiz olan her şeyi falan biz de yaptık. Böyle kanal açıklaması, 0 aboneniz var. Arkadaşlar iyi, güzel. Buradan mesela diyelim oyun portal diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Buradan ona abone oluyorsunuz arkadaşlar. Artık bu kanalına abonesiz. İlk abone olduğunuzda böyle bir şey geliyor arkadaşlar. O yüzden gösterdim. Şu an abonelikleriniz de böyle gözüküyor. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay dermişim. Bizim giriş şey kapısı böyle olmuyor. Direkt sizin gözünüzün önünüzde böyle bir hesap kullanmayacağım için direkt Google'a geliyorum. Şimdi hesaptan çıkış diyorum. Hadi hadi. Oturum açın diyorum. Hadi. Hadi tamam. Şu hesabı gel geri kaldır. Bunu kaldır. Tamamlandı diyoruz ve bitiriyoruz. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun. B'ye görüşmek üzere. B.